Bak oğlum, bana hediye atmasanıza lan, Ferhat'a at sağ tarafa sağ, ben hediyeyi ne yapayım lan, 55 yaşındayım. Oho. Ferhat baba, Ferhat baba, şey yenge, bak abi, yani size de böyle mi yapıyorlar abi? Mesela gene içmiş yazıyorlar. Yani çay içiyorum, viski içti diyorlar mesela. Yani size de böyle mi yapıyorlar Ferhat abi? <laughs> Ha. Ferhat desene, moruk desene yerime geç de. Sen benim yerime geç de. Bak yenge gene yazıyor. Kaçlık bitirdin diyor. Oğlum içmiyorum. Bir aydır içmiyorum. O en son içtikten sonra nefret ettim kendimden. Allah Allah. Baba dur lan, helal. Ha, o da olabilir. Bravo baba. Bravo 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 baba. Ya Ferhat abi, Ferhat abi, sanki bir alkolik benim, onlar melek yani. Ya moruk, daha adım ne çıkacak? Daha sarhoşa çıktı, alkolüye çıktı, kumarbaza çıktı. Daha ne çıkacak abi? Ya yenge, kral olsam ne oluyor? Ulan 5000 tane şarkı yazmışım. Yani alfabenin her harfinden şarkım var. Her harfinden lan, 29 harften. Gene de abi yaranamıyorum yani. Ben bilmiyorum abi. Bir tane öyle şarkım var ya: ağzınla kuş tutsan umurumda değil bu akşam hüzünleri. Ağzımızla kuş tutsak Ferhat Baba. U- Mümkün değil baba. Oğlum haset var haset. Bak şimdi mesela sağda genç bir kız PK yapsa hediyeler yağıyor moruk. Bak şurada mesela 3 hediye